Siren Kafa vs Adem Eren takımı film. Ben şey diyorum. Hı? Dur lan ben yeneceğim seni. Hayır ben. Ha. Hadi ne oluyor lan orada? Lan hadi. Ne oluyor lan? Kemiğimi çıkardın. Adam uyan. Tıp tıp. Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyorsun oğlum? Ay. Ne oluyor oğlum? Al sana. Ne oluyor lan? İşte bu. Ha ha ha. Sen gittin lan. Bak Allah o ne lan? Şimdi ben size göstereyim. Ne yapıyorsunuz lan? Balta mı? Balta. Dur. Evet. Bunu arkadaşlar önemli bir konudayız. Siren kafa deli dönmüş. Ve köylülere saldırmış. Ne? Sonra öldürmemiş miydik? Evet ama bu sefer daha kötü bir konu. Köyde. Köyde mi? Daha çok olmaz. İşte sen kafa bu. Onunla savaşacağız. Allah hayır hayır. Bu sefer olmaz abi. Sen savaş. Of, sizlerle uğraşamam. Şimdi portalın içine. Abi olmaz ya. Ben kaç kere diyeceğim. Allah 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 Allah. Ben gitmem. Şimdi sıra bende. Dur, Siren kafa vs Adem takımı. Evet. Hadi sabah olsun. Herkes sıraya. İlk önce zombi. Yani adam. Siren kafa burada mı? Allah oradaymış. Oradaymış siren kafa. O siren kafa mı? Allah harbiden o. Ha, bu iş durur işte.
Al bakalım. Ne oluyor lan buna? Al lan sana. İşte bu. Bu arada ölen Siren kafanın öğle yemeği olur. Ne? Enderman. Yani ne siyah Enderman. Dal lan. Al sana, al sana. Ne? Olamaz. Ay. Ay. İğrenç. İçecek sen. İçeceği yaptı, yemek değil. Çi. Of ya. Allah. Allah sana. Ben sana ne diyeceğim ne? Bu arada onu konuştu lan, ben de yemem. Aa. Ye. Sıradaki. Evet, ben de Allah. Allah öleceğim. Lan demirmiş. Lan. Yemiyor. Sıradaki D. Yemek D'si. Yemek. Sen kafanın öğlen yemeği oldun. Son bir pigmen. Hayır, olmaz.
Du, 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 du. W. Gel buraya lan. Sana korkan seni bir olsun. Ne? Gerçekten ona ölüyor mu? Gel buraya adamın oğlusu. Öl. Evet, işte iyi bir bölüm yaptım ki yapalım be. Sağdaki. Ben iskeleti. Neredesin lan sen kafa? Açmış. Al sana. Vurdum. Lan gel lan. Vururum sana. Bir olalım bir de yapacağım. What? What? Hayır olamaz. Kaç lan kaç. Allah. Mıknatıs mıyım ben? Mıknatıs değilim. Ha bak. Hah. Bu da oldu ya. Bu da var. Ki. Oğlum bir düzgün kişi de. Şimdi inşallah iyi birisi diyorlar. Dastım ben. Gel lan buraya. Allah. Allah. Uçabiliyorum lan. Hop baba hop baba. Lan. O ne? Atamadı ki. Alan. Easy. Easy. İyi. A verdim sana. Hadi. Hoppala. Kafasından öldürdüm. Artık kafasından nasıl öldürürse. Şimdi ben dedim lan hackleyici. Hackleyeceğim lan seni. Hadi lan. Döde ba. Gel lan. Lan elektrik çaktı ona. Hop dur dur. Bir de biraz daha eklem yapayım bakayım onu. Şunu yaparsam bu da olar.
Ulan. Silah hayat. İyi. Saat sen A. Alt. A6. Hoppala çuppala hoppa çuppa hoppa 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 hoppala. Hayda hayda, bir şeyler eksik gibi. Şimdi öbür geldi. Allah! Evet. Hadi be. Öldürme beni, öldürme. Şimdi deliyorum, evet. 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 Hadi patla. Ne oldu orada? Uf, bu neydi? Gel lan buraya. Allah sana al. Allah. Hacklenmiş bu. Dal buraya. Dal lan buraya. Dal lan. Ya. Ben slime'ım. Benim işim daha kolay. Ben oha oha. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Olamaz olamaz. Haydi. Ya şunu içelim bir. Of. Deneme son bir ya. Pardon. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Haydi haydi. O sen kimsin? Al lan sana. Oğlum Allah, arabayla vuralım vallahi sana lan. Arabayla vuralım. Kaybetti bu çağın aldı bir sokağın. Oğlum şimdi ben de sıra lan. Allah affedersin. Oğlum bakın. Benim adım Mustafa. Soyadım ise Mustafa. Şimdi ben bunu hallederim. Uşağım. Bu ne lan? Allah.
Sıradaki. Sıradaki dalsın. Ah. Sıradaki dalsın artık. Bekliyorum. Niye dalmıyorlar? Ha? Bu ne? Hayır dalmayacağım, dalmayacağım, dalmayacağım. Delin hemen. Ola. Olamaz, olamaz. Lan. Hayır, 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 hayır. Olamaz, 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 olamaz da olamaz. Of, delireceğim şimdi. Durursun sen şimdi gününü. Yes. Ha sonunda yapımcı Adem Aydın. Yapımcı Adem Aydın. Bitti son.